2007 yılında yapılan bir araştırma bize diyor ki herkes karar alabilir. Yeni yıl kararları, yeni bir hayat kararları. Ancak bu insanların %88'i bundan başarısız olacak. Yani bu kararlarını gerçekleştiremeyecek veya vazgeçecekler. Peki ama durum neden böyle? Bu insanlar irade sahibi değil mi? Her sene karar alıyor. Şubat ayında vazgeçiyor. Sene sonu olunca tekrar bunalıyor ve tekrar yeni bir karar almak istiyor. Bu insanlar iradesiz mi? Aslında tam tersi arkadaşlar. Bu insanlar duygularına fazlaca sadık olduğu için bu %88'lik kısım bunu başaramıyor. Peki nasıl olur da biz bunu başarabiliriz diye soracak olursanız geriye kalan %12'lik kısımda cevap gizli aslında. Tek yapılması gereken şey plan ve program arkadaşlar. Bu %12'lik kısmın yaptığı şey de aslında bu kadar basit yani. Sadece kendilerine bir plan, bir program oluşturuyorlar, bir yol haritası oluşturuyorlar ve daha sonra bu sene içerisinde, yani önümüzdeki sene içerisinde bu hayallerini, hedeflerini gerçekleştirmiş oluyorlar. İşte biz de bugün tam olarak bunu konuşacağız. Bu kanalın ve bizim vizyonumuzun bu seneki planları nedir? Bugün bunu konuşacağız arkadaşlar. Bu videoda kendimi size canlı bir örnek olarak sunmuş olacağım. Birazcık daha aslında kanal tanıtım videosu, kanal amaç hedef videosu olacak bu video. Arkadaşlar geçen sene de böyle bir video çekmiştim. Yeni yıl yeni kararlar diye. Bunu bir geleneksel hale getiriyoruz aslında. Bu videonun formatı gereği ben kendi görüntümü kesemeyeceğim. Yani uzun bir süre böyle baş başa sizinle beraber konuşacağız. Onun için araya videolar, fotoğraflar gelebilir ama konsept gereği maalesef ayrı ayrı kesemeyeceğim kendi görüntümü. Tek bir bütün halinde beni izleyeceksiniz. Şimdi beni hiç tanımayanlarınız varsa arkadaşlar, ben Salih, Hacettepe Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği hazırlık öğrencisiyim şu anda da ve şimdi birazdan size bu sene gerçekleştirmeyi planladığımız bazı hedefleri anlatacağım, bazı hayalleri anlatacağım. Peki neden bu hayalleri size anlatacağım? Arkadaşlar en çok bunu sizin bilmeye hakkınız var. Çünkü aslında bir kanalın doğuşunu, hatta doğuşunda değil yükselişini belki de canlı canlı görme şansını elde edebileceksiniz. Bu video birazcık kanalla ilgili olacak. Yani bu seneki planlarımızı anlatacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayacağım ama öncelikle şunu belirteyim. Ben bu videoda konuşurken yapacağız edeceğiz diye konuşacağım. Bir önceki videoda yapacağım edeceğim diye konuşmuştum. Belki hatırlıyorsunuzdur. Bu videoda öyle yapmayacağım. Yapacağız edeceğiz diye konuşacağım. Çünkü arkadaşlar biz şu anda 5000 kişilik bir aile gibiyiz ve bu ailemiz aslında bizim beraber hareket etmemizi gerektiren bir aile olmuş oluyor. Yani biz ne yaparsak yapalım sizin için yapacağız, sizler için yapacağız ve bunu beraber yapacağız aslında. Bu kanalın bu seneki kilit noktası da bu olacak arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım bunu beraber yapacağız. Yani bir öğrenme sürecine gireceksek bunu beraber öğreneceğiz. Ben size bir şeyler söyleyeceğim, siz bana bir şeyler söyleyeceksiniz ve Büyük bir aslında paylaşım ağı oluşturmuş olacağız. Bu kanalın en büyük hedeflerinden bir tanesi bu olacak. Birazdan anlatacağım zaten. Şimdi en büyük hedefimiz ve en büyük amacımız arkadaşlar, hazırsanız söylüyorum. Bir oyun projesi ile karşınızdayız. 2026'nın sonuna kadar bir oyun projesi çıkarmayı planlıyoruz. Bir mobil oyun çıkarmayı planlıyoruz. Şu anda ben bunu tek başıma yürütüyorum bu projeyi ama bu hani ileride bir ekip olmayacağımız anlamına gelmiyor. Ekip çalışmaları da şu anda arka planda yapılıyor zaten arkadaşlar. Ama ilk oyunumu ben tek başıma çıkaracağım ve bana en büyük desteği de yine siz vereceksiniz arkadaşlar. Gereken süreçte zaten size gereken bilgileri vereceğim arkadaşlar. Şu anlık sadece bir mobil oyun geliştirme fikrini bilmeniz yeterli. Onun dışında benim kendi hani bireysel vizyonlarım arasında oyun geliştirme açısından Türkiye'yi bir dev haline getirmek de var. Biraz hayali, biraz farazi geliyor belki size ama neden mesela oyun denildiği zaman akla Avrupa ülkeleri gelsin veya Amerika gelsin? Neden Türkiye gelmesin? İşte bu soruyu ben sürekli kendime sorduğum için böyle bir vizyon edindim, böyle bir amaç edindim. Kimsenin harekete geçmesini beklemeden kendim harekete geçmek istiyorum. Bunun için de tabii ki bu ilk oyunumuz hani çok büyük ses getirmeyecek belki ama hem biz bu yolda bir şeyler öğrenmiş olacağız, bir tecrübe edinmiş olacağız. Hem de arkadaşlar sizlere aslında bu konuda ne kadar istekli olduğumuzu göstermiş olacağız. İlk oyun projesi bu yüzden benim için çok önemli. Sizin de dediğim gibi desteklerinizi bekleyeceğiz zaten o noktada. En büyük hedef bu arkadaşlar. 2026 yılının sonuna kadar, ha olmazsa 2027'nin ortalarına kadar en geç bir oyun çıkaracağız ve bu son oyunumuzda olmayacak, ilk oyunumuz olacak tam tersine. Daha sonra bunun çok daha iyileri de gelecek. Çok güzel oyun projeleri kafamda var. Ekip çalışmaları da kafamızda var. Bunu netleştirince zaten sizlere açıklayacağım. Arkadaşlar ikinci söylemek istediğim çok büyük plan ise kanalımızın konsepti yenileniyor arkadaşlar. Tamamen değişmiyor. Bakın değişiyor demiyorum, yenileniyor diyorum. Çünkü biz şu kadarlık bir kümeye, bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir kümeye hitap ediyorsak bunu hop şöyle bir küme haline getireceğiz. Yani kendi takipçilerimizi bir kenara itmeyeceğiz. Bu kümeyi daha da genişleteceğiz ve daha yeni kitlelere ulaşmaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız diye soracak olursanız arkadaşlar sınav konseptini birazcık genişleteceğiz ve bu konseptten çıkacağız. Neden peki diye soracak olursanız arkadaşlar 2027 senesinde YKS sınavı bu müfredatla son kez yapılacak ve bu da şu demek oluyor aslında, biz bu videolara, bu tarz videolara sürekli olarak devam edersek 2027 yılında kanalımız son nefesini verecek demek oluyor. İşte biz bu kadar kısa vadeli bir hedefi arkadaşlar istemiyoruz. Onun için bu kanalı biraz daha geliştireceğiz, biraz daha genişleteceğiz. Peki yeni mantığımız, yeni konseptimiz ne olacak? Arkadaşlar yeni konseptimiz Beraber öğrenelim. Hem öğrenelim hem öğretelim konsepti <laughs> olacak biraz daha. Ne demek istiyorum? Ben hani sizin karşınızda bir profesör, bir uzman olarak durmuyorum. Ama bazı şeyleri gerek bilimsel olur, gerek psikolojik olur, beraber araştırırsak, beraber öğrenirsek, ben bunu öğrenirken sizlere de anlatırsam, yani bir bilgi paylaşımı olursa, siz de yorumlarda derseniz ki işte ya bak şöyle bir şey daha var aslında, ya bu da var, ben de böyle düşünüyorum derseniz güzel bir etkileşim alanı oluşturmuş olacağız ve beraber öğrenmiş olacağız arkadaşlar. İşte bu kanalı tam olarak böyle bir yer haline getirmeye çalışacağım ben 2026 yılında. Analiz videoları ve öğrenme videoları ağırlıklı bir kanal olacak. Ha, sınav kitlesini, yani sınav senesinde kazandığımız kitleyi böyle bir kenara itecek miyiz? Hayır arkadaşlar. Onları da ilgilendiren videolar olacak. Hem bizi sınav için takip eden hem analiz için takip eden herkesi ilgilendiren içerikler olacak bu sene. Ama dediğim gibi biraz genişleteceğiz yani ve bunu yapmak zorundayız açıkçası. Çünkü bir oyun projesi, bir oyun üssü olmak istiyoruz arkadaşlar. Bir oyun projesi olmak istemiyoruz. Oyun projesi çıkarmak istiyoruz. Bir oyun üssü kurmak istiyoruz Türkiye'de. Bunun için bu kadar kısa vadeli bir kanal içeriği ile karşınıza gelmem saçma olurdu. Siz de beni anlıyorsunuzdur umarım. Onun dışında söylemek istediğim şey, ya bu zamana kadar hani bana şöyle diyen arkadaşlarım oluyor. Bu zamana kadar ben olsam 20 bin 30 bin abonem olmuştu. Sen hala 5000'desin. Evet arkadaşlar, çok uzun bir süredir, aslında çok doğru bir tespit bu. Çok uzun bir süredir 5000 abonedeyiz. Yani 5000 aboneye çok uzun sürede geldik diyeyim daha doğrusu. Ama bu şu yüzden oluyor arkadaşlar. Biz hani popülerlik peşinde olan bir kanal değil, daha çok kalite peşinde olan bir kanal olmayı hedefliyoruz. Onun için kolay takipçi getirecek, kolay beğeni getirecek videolar peşinde değil, kaliteli bir görsel şölen veya kaliteli bir kültür birikimi. İşte bu anahtar kelimelerin peşindeyiz biz. Onun için kanalımız bir tık yavaş büyüyor ama kanalımızın büyümesi için de birkaç planlarımız var arkadaşlar. İnanın bana 5-6 haftadır ben bunun için uğraşıyorum. Benim ilk önceliğim burası şu anda. Instagram'da da biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, bir kitlemiz oluştu. 250 takipçilik bir kitlemiz var ama 100.000 izlenen 3 tane mi 4 tane mi 3 tane içeriğimiz var. Bu da güzel bir başarı aslında ve bunun da devamının gelmesini istiyoruz. Ama şunu söyleyeyim, TikTok'ta içerik üretmeyeceğiz bu sene. En azından kendi adıma, yani bireysel bir içerik üretmeyeceğim. Belki oyunumuz çıkmadan önce oyunumuzla ilgili bir TikTok hesabı açabiliriz. Ama bu bir istisna tabii ki. Onun haricinde, yani oyun projemizi yaymak haricinde bir TikTok hesabı açmayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Dediğim gibi ben de şu anda önümüzde ne var, bizi ne bekliyor bunları bilmiyorum. Sizinle beraber öğreneceğim ve hani kanal konseptini sizinle beraber oturtacağız arkadaşlar. Bu konudaki görüşleriniz de kesinlikle çok önemli. Altın değeri taşıyor diyebilirim yani. Mutlaka yorumlarda eğer buraya kadar izlediyseniz helal olsun öncelikle, bu bir. İkincisi <laughs> bir fikir belirtirseniz çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi ben de şu anda ne olacak bunu bilmiyorum.
Onun dışında benim söylemek istediğim bir şey var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. Ben buraya hani bireysel bir video olsun diye çıkmadım. Şu an bu videoyu onun için çekmiyorum. Bu video sizi de ilgilendirdiği için çekiyorum ve bundan sonra da böyle olacak. Ben yapıyorum, ben ediyorum değil, beraber yapacağız, beraber öğreneceğiz mottolarıyla harekete geçeceğiz ve o tarzda içerikler bu kanala gelecek. Bakalım benim söylemek istediğim başka bir şey var mı? Şu anda çok hızlı bir düşünüyorum. Hemen bir tarıyorum. Söylemek istediğim başka bir şey var mıydı diye. Galiba yoktu arkadaşlar. Çok aklıma bir şey gelmedi. Bu iki aslında duyuruyu size söylemek için bu videoyu da çektim. Yeni yılda arkadaşlar böyle güzel planlarımız var. Umarım sizin de yeni yılda gerçekleştirebileceğiniz planlarınız vardır. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.